Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Mafia ikinin on dokuzuncu bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. Ee, en son ne yapmıştık? En son <clears throat> e, dükkanları soymuştuk. Ee, işte dükkanları soyarak para topluyorduk işte. Kapat lan şunu. Ee, ve Joe'nun evine gitmiştik, parayı toplamıştık. Joe evde yoktu falan. Geldik Eddie'nin yanına, konuştuk falan. Şimdi de Giuseppe'nin yanına gidiyoruz Joe'yu sormaya. Haydi bakalım gidelim. <coughs> Bakalım ne olacak bu işlerin hali. İşler karışık bak, hiç. Hiç bu işin sonu hayra alamet değil. Hop. Şöyle külüstür, külüstür mülüstürü de iyi dönüyor lan. Şuna bak. Hop. Yağ gibi kayıyor vallahi. Hop. Haydi bakalım. En son girdik dükkanlara, soyduk. Ne var ne yok donlarını aldık. Giuseppe, Allah dur. Hah. Ha, Giuseppe'ye geldik. Giuseppe şurada bir yerdeydi ileride. İlk bölümlerden hatırlıyorum, oyunun ilk görevlerinden. Şuradan giriyorduk, geç. üç tane taksi arda arda. Siz nereye gidiyorsunuz? Topluca gidiyorlar. O, şeye gidiyorlar. Olaya gidiyorlar. Olay varmış. Haydi bakalım. Giuseppe aç kapıyı. Giuseppe üst kattaydı değil mi? Aynen üst kattaydı. Haydi bakalım üst kata. Selamünaleyküm.
Looking for Joe Barbaro. Is he here today?
Hello, Vito. Yeah, Joe came
Uğramış bak, buraya gelmiş. Nerede?
From the whole day. Did he say where he was heading?
Well, no, he...
Ee,
I don't think he knew himself.
niye?
How come?
İçkili miydi?
Well, he was for a job, but before we managed to finish our conversation, a few guys came and took him away.
Aa, Joe'yu kaçırmışlar. Kimdi onlar?
Who?
It was Vinci's people.
Vinci'nin adamı. Vay Vinci, ipne.
They say Mister Vinci wanted a word with him.
Bir çift lafı mı varmış?
Non lo so. Maybe to the bar.
Mona Lisa.
Shit.
Is something wrong?
Mona Lisa. Ne monosu lan?
Not sure. Let's just say we're not on the best of terms with Mister Vinci these days.
Aynen işler karışık Giuseppe.
Yeah, you don't look too happy.
I got a bad feeling about this. I better go find out what's going on.
I hope it's nothing serious.
Bak ben bu, bu iş uyuşturucu işi, bak başımıza neler neler aç-, açtı.
Ciao, ragazzi.
Joe'yu bul ve kurtar. Tamam, kurtaracağım, ilk önce de bulmamız lazım. Haydi bakalım. Şimdi Mona Lisa'ya gidiyoruz. Vinci'nin barı. Vinci'nin barı da varmış. Vinci'nin barını sikeyim amına kodumun Vinci'si. O morun tipinde meymenet yok ya. Açılın lan, ben geliyorum. Ya şu arabada. Aa, girdim. Ya ya şöyle çarpıyorum, bir de frene asılıyorlar ya, o sinir o- ediyor beni ya. Çarpıyorum, adamlar frene böyle basılı tutuyor resmen. İner misin? İn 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 in. İn, bu araba külüstür, ben bununla yapamam yani. Bu arabayla yürümüyor artık. Kır.
Polis görmesin, polis görmesin. Tamam, polis gitti. Gittiğine göre sıkıntı yok. Baba bana bakıyorlar. Hiç mi araba çalan bir adam görmediniz lan? Hep mi kadın programı izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aa, bu araba güzel. Bununla basarız. Joe, seni kurtarmaya geliyorum. Hop. Şöyle makaslar falan, aralardan geçmeler. Haydi bakalım. Neredeymiş bu Vinci'nin barı? Mona Lisa barın adı. Dur. Aa, adamı ezdim. Geçmiş olsun. Bay bay. Ha, şurası tamam. Açılırsanız. Ha siktir, ben kime ezdim? Pardon pardon birader. Hii, dur kapıya girelim biz, polis geliyor.
Freeze and maybe
Oo, direkt tabanca çektiler.
Fellas.
Look at the balls on this guy.
Nice to see you too.
don't move a muscle.
Come on, listen to the friendly bartender and stop fucking around.
Oğlum bir şey yapmadık ki lan, öyle girdik, selam dedik, selamun aleyküm dedik, girdik içeri.
Now, first I ask you slow, guns on the floor. No funny business needed.
Ya siktirme o barmeni ha, parmağını koparırım
Bartender's got a chance to
I'm not armed.
senin.
Okay, so what are you doing here, Vito? We wasn't expecting you.
Joe'yu götürmüşsünüz.
Looking for Joe Barbaro. I heard some of your guys picked him up.
Yeah, maybe.
What are you trying to pull? Me and Joe didn't do nothing to you.
Listen, Vinci doesn't seem to think so.
Aynen, biz ne yaptık size?
He wanted a few things explained to him, so that's what Joe is doing. And since you stopped by, why don't we go and join them?
Ya
Now what if I don't want to?
These guns say you do. But don't worry, I got enough of you.
ulan sikerim sizi göt herifler. Amına koyayım, ana bayılttı beni. Beni bayılttı pezevenk. Kaçıracaklar beni, tecavüz edecekler. Ormana götürecekler.
Shit.
Ormana değil de başka bir yere getirdiler.
Ah.
Joe mu? Joe nerede? Aa, Joe.
Hey, what's up, Joe?
<laughs> What's up?
The assholes went to take a leak.
Sızmaya gitti.
Great. What can you explain to me why the fuck we're here?
That old fuck Vinci can't see what's going on right in front of his face.
Şu an sikik Vinci aynen ya. Gözlüğüne boşaldığımın ipnesi.
And he thinks I can explain it to him. Idiot. <laughs> Oh, the happy couple is here already.
Bence de tipe bak ya.
Welcome, Vito.
What's going on?
Sikeceğim seni Vinci göt.
You got no reason to treat us like this.
No reason.
Ne yaptık lan biz sana?
No reason. First, the business with Leo. And then all hell breaks out.
Ulan Leo senin adamın, ben onu ölmemesi için kurtardım onu.
Chicks, they're going nuts. Everybody lunatics. And now, those yellow bastards are threatening to kill me.
Leo adamını kurtardım ben senin göt.
It's out of fucking control.
Bu muydu karşılığı?
No, I'm too old for this shit.
Bence de çok yaşlısın.
You're gonna tell me what the hell's going on here.
Senin ölme vaktin gelmiş.
Come on, I'm all ears.
Mister Vinci, I don't know what the hell's going on here.
Kulağına boşalayım.
Believe me,
Me and Joe ain't got nothing to do with it.
Biz bir şey yapmadık.
That ain't what I wanna hear.
Yeah, well, that's your problem. 'Cause we don't know shit about any of this.
Ya biz bilmiyoruz kardeşim, bizi bırak.
That's too bad.
Ne demek kötü lan? Ta eli kolu adam bağlı adama vurun tabi, göt herifler. Bu kadar mı adamsınız lan siz ipneler?
Find him. We don't got much time. We gotta do something.
Kurtulacağız. Joe sakin ol.
All right. We'll try to break the pipe. Come on, help me out. I can't do it by myself.
Okay.
One, two, three.
Hadi. Oo.
One, two, three.
Aa zekice.
Again.
Vallahi zekice.
One, two.
Aha göt geliyor. Aha geliyor. Kaçın, saklanın. Orospu çocuğu geldi. Oo, aferin Joe.
Fuck you!
Müthişsin.
Filthy fuck! Come on! Come on!
Öldür onu. Öldür öldür öldür. Silahını ver. Silahını alalım. Silahını ver. Dur. Gizli gizli onları öldüreceğiz galiba burada. Gizli yapacağız bu işi. Sokarsak şunu. Şöyle dur bakalım. Sessizce öldür. At aşağı at. Aşağı at, aşağı aşağı. Of. Müthiş müthiş. Süper. Joe gel silah al. Şurada silah var. Geç onu al. Dur şunu öldüreceğim şimdi. Orada bir tane daha göt var. Sessizce. Aa direkt tam aşağı atmalık. At. Çat. Oo çok güzel attın lan. Şaka maka iyi hareketti yani. Tak kafaya bir tane omuz atıyor bir de böyle ittiriyor yani böyle böyle. Bir şeyler falan. İyiydi Vito, aferin. Son bir tane adamımız kaldı. Ah siktir, yat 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 yat. Ses çıkarmadan öldürmek istiyorum. O yüzden gene bunu da aşağı atacağım. Ses çıkarırsam gelecekler çünkü.
The fuck was that noise?
Ha siktir. Ha siktir. Bir tane mermi gerçi. Neyse tek mermi de aldım, orası güzel de aşağıdan sesimi duydular mı acaba? Orası da var. Şöyle gizli gizli gidelim. Şöyle götüm götüm ilerliyoruz. Haydi bakalım. Ah siktir. Gördüler be. Joe adam yok. Nereye sıkıyorsun? Öl öl. Piç. Ölmedi lan. Aa şu benim silahımı verir misin?
This, I'm out of here.
Dur benim silahım bu, bu.
Let me live, please.
Geber. Ölürüm. Öl yani. Ölsen iyi olur. Yani herkes için en iyisi. Sen, sen de ölebilirsin. Şöyle yatarsak. Şöyle adamlar falan filan.
Neredesiniz lan? Oo, dur. Dur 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 dur.
Eat that, you asswipe.
Oha, hareket çekti bana. Joe, senin yüzünden ölüyordum geri zekalı. Çek çek kafayı. Kaldır kafayı. Arkamızdan geliyor. Göt. Görmedin mi zannediyorsun lan? Al. Orada bir tane daha var. Çıkarsa alacağım. Az siktir be. Olmadı böyle. Şöyle yatarsak. Az siktir, orada adam var. Tamam, onu aldım. Oradan çıkanı da alacağız. Tamam, o da gitti. <laughs> Biraz canım da olsun. Bir tane adam. O adam ne tipi lan öyle? Onun tipine şapkası falan var. Polise benziyordu. Göt. Hepsi ipne bunların ya. O Vinci oğlum, patronunuzu getirin lan bana. Patronunuz, patronunuzun amına koyayım. Sizin de amınıza koyayım.
You go first. I'll cover you.
Ya sen beni nasıl koruyacaksın manyak? E, koru hadi. Allah belanı versin Joe. İlk bize atıyorsun. Bak burada adam.
Where the fuck you think you're going?
Al al al. Göt. Magnum, o güzel. Tekte alabilirim. Evet. Böyle uçarsın işte oğlum. Biz Empire Bay çocuğuyuz lan. Burada adam yok. Tamam. Güzel. Ama burada kesin olabilir.
How you like that, huh?
Al. Sen bunu sevdin mi? Ha? Pezevenk. Pompalıyı al. Pompalı bir tane sıkmış.
Vito, come here. This should be the way out.
Lan nasıl çıkışıyorum? Manyak mısın sen? Oradan beni vururlar. Yat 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 yat. Al. Göt herif. Sen mi vuracaksın lan beni? Dur, ben buradan daha iyi nişan alırım bununla bence. Ah, ama vuramam. Ha siktir, canım çok azaldı. Sen çık oradan, sen bir şey yapamıyorsun, çık. Aa, ama canım çok az ya. Vallahi çok az.
Aynen. Sen onları oyala, ben de alayım buradan tekte. Çok iyi Joe, çok iyi adamsın. Oyala onları, oyala. Alıyorum ben. Tamam. Sen oyala onları. Ulan tam takım olduk ha. Aferin lan, adamsın. Geri zekalı. Artist misin lan sen ha? Silah da güzelmiş ha, taramalı. İki mermi harcamış sadece, harcaya harcaya. Şöyle geliyoruz. Şuradan bakalım bir. O bomba var. O ışık gözümü al lan. Tamam. Ee, şurada Thompson var. Şunu da mermisini değiştir. Ben en sevdiğim silah benim bu. Bu oyunda. Gerçi Call of Duty ikide de çok iyiydi değil mi lan bu silah? Hep bizden bu bizde bu silah vardı. İyiydi yani. Ha, merdivenler var. Merdivenden aşağı iniyoruz. Joe gel. Gel koçum gel. Adam yok. Şurada burası zaten şey. Dur şöyle biz bir... Aha, adamlar türedi gene amına koyayım. Adam doğurdular amına koyayım ya. Neyse kalksam daha iyi olacak. Bununla tararım lan ben size. Gelin lan buraya. Dur yer değiş. Başka nerede var? Pezevenk. Çıkın lan dışarı. Oğlum üstünlük bende. Mekan üstünlüğü bende. Siz ne ayaksınız? Ha? Dur şu tarafa geçelim. Başka nerede adam var? Şöyle. Şuraya geçersek. Oo. Bir saniye. Sen kimi tarıyorsun lan? Burada tarayacak biri varsa o da biziz yani. Şuraya yatarsak çok iyi olur. Şöyle dönelim. Ah! Çok fena gitti can ha. İpneler iyi yedi. Tamam, çok güzel. At şuraya da. O müthişsin. Adamsın. Dur bu değil. Bir dakika ya. Ha, pompalı tamam. Ama bu yakın şey için. Ha şu, şu iyidir yani. Şuraya gelirsem. Adamlar nerede? Aa, tepede galiba. İkisi de yukarıda.
Ulan öl. Öl, öldüm mü? Ha tamam, bir tanesi öldü, tamam. Şuraya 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 şuraya. Gördüm onu. Çıkarsa vuruyorum. Tamam. Joe ile dışarı çık. Tamam gel Joe.
Get your ass over here, Vito.
Lan sus. Pezevenk, canını kurtardım lan, senin hayatını kurtardım.
Vito, they fucked me up pretty good.
Aynen, fena hırpalanmışsın sen.
I think I need a doctor.
Ya polis.
Okay. Let's get you over to El Greco.
El Greco'ya götürüyoruz. Polis bir gidersen şuradan araba çalacağım. Aa, hızlı bir araba var. Şu, şu beyaz. Onu alalım. Bu araba iyi. Polis buradan görmez herhalde. Oha, dört kilidi var. Ama bize işlemez. O ayrı konu. Polis. Hah, devam ediyoruz arkadaşlar. Lanet olsun. Oyun gene aşağı indi. Allah'ın belası. Geçen bölüm de böyle olmuştu. Ama ben buna ne çözümü mözümü yok bunun artık. Yapacak bir şey de yok. Ee, ha, şu radyoyu da kapat. Hah tamam, devam edelim.
Chest, every time I breathe, they ribs.
Nefes alma o zaman.
Take it easy. El Greco's gonna fix you up.
Nefes alma daha iyi bence.
Sure. Uh, fuck.
Göğsümü bıçaklanıyor.
Time I cough, it feels like I'm being stabbed in the chest.
Ne yapalım şimdi?
The more you whine about it, the worse it's gonna be.
Aynen, sızlanma.
Listen, Vito. Uh, thanks for coming after me and almost getting yourself killed.
Eyvallah eyvallah yani. Aynısını sen de bize yaparsan ne olur?
Just like always. Now just sit the fuck back before you get blood all over your face.
<laughs> Göğsünden bıçaklarım diyor seni diyor.
I really do
Oh, you picked a hell of a time to turn into a fucking comedian.
Aynen, bir tür komiklik yapma. Adam ölüyor. El Greco'ya yetiştirmemiz lazım. Joe harbiden tipin kaymış ya. Şuradan bizim kestirme yolumuz. Hemen gidelim. Vurma vurma vurma, adam ölecek. Asiktir. Abicim bu- ne vuruyorsun lan pezevenk? Hastamız var. Görmüyor musun? Adam ölüyor. Yetiştirmemiz lazım. Şöyle. Hop. Araba harbiden iyi ya bu araba. Hem hız konuşun, konusunda hem de drift konusunda yani. İyi. Bayırı hiç tıkanmıyor, bak bak bak. Ama kapak... Aa, ben Greco'yu geçtim. Kapağımız da fırladı. Arabanın kapağı fırladı tekelin. Şunu da kırarsak. Greco kusura bakma, kırdık şeyini, kapını ama.
Yeah, I can make it.
What do you want me to do with the money?
Take it to
Bruno'ya vereceğiz. Ne yapacağız parayı?
At least that'll be out of the way.
Aynen, bu iş aradan bir çıksın ya. Ah.
Good evening, gentlemen.
Joe ah.
Oh, what happened to you?
Hey, Doc. I got my ass kicked.
Kan öksürüyor adam. Kan ağlıyor ya.
I'm coughing up blood.
What is happening today? One of your guys is already...
Kim burada? Adamlardan biri.
His name is Antonio Balsamo.
Tony Balls?
Antonio Bal Tony Balls?
What happened to him?
Somebody
Biri son güzel bir daha yürüyeceğini sanmıyorum.
I don't think he's ever going to walk again.
Tony Balls bu kurtardığımız adam değil miydi? Hani bir tane muhasebecisiyle, Carlo Falcone'un muhasebecisiyle bir tane, üç tane, iki tane daha adam vardı yanında.
This surprises you? Die.
Toplam üç kişiydi galiba.
This is the lifestyle you choose.
Bir ara Luca Grino'yu öldürdüğümüz zaman kurtarmıştık.
Someday your luck is bound to run out. The next time, it could be you. Enough with the sermon, Doc. Time to treat Joe.
Aynen, vaaz yeter yani bu kadar.
Yes, but you'll have to wait a minute while I fix
Akıl verme bize, para ver.
It's okay, Doc.
All right, come in.
Make sure you settle things with Bruno, okay? And Vito. Thanks.
Sure thing.
Eyvallah. En kısa sürede iyileş, aynen.
Feel better.
Çabuk iyileş. Adam ol. Tamam, arabamıza binelim. Arabayı da ne güzel park etmişiz ha. Şimdi paramı, parayı da Bruno'ya ödeyelim. Kaçtı? elli beş bindi değil mi? Hop. Müthiş. Süper müthiş arabamızla gidiyoruz. Önde de polis var. Hop. Hızlı. Oha, ay- daha duramıyorum. Yolda gidemiyorum, düz yolda. Bunlara korna çalınca hiç polisler takmıyor. Diğer mesela normal vatandaşlara korna çaldığın zaman yer falan veriyor ama polisler hiç takmıyor adamı yani. Sikerim seni diyor. Hop. Oha, yoluma çıktın hayvan. Düz yolda gidiyorum, önüme çıkıyor geri zekalı ya. Bir de arabadan iniyor. Ne yapacaksın? Hiç seninle uğraşamam yani şu an. Haydi bakalım. Haydi. Hop. Bu Bruno'nun mekanı limandaydı galiba. Aynen. O şerefsiz Derek onun limanının orada bir yerdeydi. Dur dur. Üstünlük bende kardeşim. Düz otoban yolda gidiyorum. Buradan basabiliriz. Polis yok inşallah önümüzde. Şuradan aşağı uç- uçsam nasıl olur? İyi olmaz. Bak bak, buradan yol veriyor da. Polis olsa hiç sikine takmaz. Çık. Aynen. Çık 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 çık. İyi de bastık ha. Yavaşla yavaşla yavaşla. Buradan aşağı iniyoruz. Geldik sayılır. O arkada bir yerlerdeydi. Polis var, polis var, polis var.
Dur arabayı şöyle kaldırıma ç- park edelim. Ulan ne uğraştık ya bir park için. Onu da düzgün de yapamadık. Şu arka taraftaydı. Arabayı buraya sokmaya gerek yoktu zaten. Sokulacak bir mekanda değilmiş zaten. Neyse.
Hey, I need to see Bruno.
Bunu, bunu aç kapıyı hazır.
Yeah.
Come on in then. You're lucky. We were just about to leave.
Sikerim ha çıksaydınız pezevenkler. Faiz işleyecekti.
Good evening. You have the money for me?
Direkt parayı soruyor ya.
Or you wish to extend the deadline?
Ne şerefsiz bir iş adamsın sen.
Here it is.
<laughs> I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some...
Sana ne? Kimden duyduysan yalan. Yalan haber onlar asılsız.
Yeah, we did.
I heard that Henry is dead.
Sen şu an üzgün müsün?
Sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success.
Say kardeşim say tamdır yani.
You got your money, right?
Right, right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so no information.
<laughs> Resmen kaos çıkardık ya Joe'yla.
That's not good. Not good.
Sana ne?
Would that have anything to do with the reason you found me?
Yapıştır şuna sana neyi?
Sorry, Bruno.
Aynen bu seni ilgilendirmez. Bu da iyidir yani.
Uh, thank you, Isaac. It looks like the debt is settled.
Ne yapacaksın ismimi?
I don't even know your name.
Vito.
Vito. Vito.
Vito who?
Vito Scaletta.
Eh, Scaletta.
Skaladı.
I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better than
Hangi skaladı lan? Babası mı yoksa?
his poor wife had to do it for him.
So it was you who lent my father the money.
<laughs> Your father.
Hmm.
Ah, like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make your father.
Ha bu pezevenkten almış babası parayı.
I'm not either. Just like I didn't make you. If you ever need a loan, you know where to find me.
Sure.
Şunu öldüreydik iyiydi ya. Hiç beğenmedim ben bu herifi. Çok tipsiz, lanet, pislik bir şey zaten. Aha, son bölüme mi geçtik yoksa? Aynen on beşinci bölüm. <clears throat> on beş bölüm vardı. Per Aspera and Astra ne diyorsun lan yarak? <laughs> Oyster Bay yirmi altı Eylül bin dokuz yüz elli.
I couldn't sleep.
Ya neyse. Neyse şu filmi de izlesek mi? İzlemeyelim neyse, öbür bölüm izleriz. Direkt on beşinci bölüme gireriz. Bu final olacak kesin. <clears throat> Sondan bir önceki bölümü bitiriyorum arkadaşlar şimdi. Öbürkü bölüm final olacak. Ee, ilk serimizi bitirmiş olacağız. Ee, neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.